Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımız nasıl daha çok izlenme alır bu konuya kısaca değineceğiz. Bir önceki videolarımda da söylemiştim. Çok fazla bu konularda deneyimi olan bir insan değilim. Kendi kanalımın aldığı izlenimleri, işte deneyimleri, yorumları, etkileşimleri kullanarak sizlere bir şey anlatmaya çalışıyorum. İşte 100 bin, 1 milyon şu kadar işte abonesi olan bir insan değilim. Kendi abone sayıma göre, izlenme sayıma göre işte yorum, beğeni, etkileşim, kitle, erişim bunlara istinaden <clears throat> sizlere yeni kanal açan insanlara bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü bunlara yakın sorular çok geliyor. 12-13 tane yanlış hatırlamıyorsam galiba 12 olabilir. 12 tane YouTube eğitim serisi videoları çekmiştim. İşte para kazanma, kanalımızı özelleştirme, analytics inceleme, işte içerik yükleme, düzenleme, değiştirme, reklam ekleme gibi işte <clears throat> şeylerde videolar çekmiştik. Şimdi kanalımızı nasıl daha fazla büyütebiliriz, izlenme alabiliriz? Bunlara değineceğiz. Öncelikle kanalımızın çeşidi çok çok önemli. Algoritmaya göre bazı kanallar daha öncelikli oluyor. İşte <clears throat> eğlence kanalları gördüğüm üzere çok fazla hit alabiliyor, izlenme alabiliyor, beğeni, yorum, paylaşım alabiliyor. Çünkü eğlence videoları insanları bir nebze de olsa eğlendirdiği, güldürdüğü için daha fazla tercih edilebiliyor. Bunun yanı sıra işte para kazandırma, ekonomi, finans, işte kripto olsun, onun haricinde borsa gibi finansla ilgili, parayla ilgili, altınla ilgili, dövizle ilgili kanallar çok çok fazla öneriliyor YouTube tarafından, algoritma tarafından diğer kanallara, diğer videolara göre öne çıkarılıyor. Onun haricinde <clears throat> çocuk kanalları mesela çok fazla tercih ediliyormuş gibi görülmesine rağmen aslında YouTube'dan bir takım kısıtlamalar yediği için biraz daha az gösteriliyor. Buna rağmen çok çok iyi izlenmeler alan çocuk kanalları mevcut. Ancak YouTube çok fazla katı kurallar koyduğu için bazı şeyler çocuk kanallarında göründüğü için YouTube bunları engelleyebiliyor, kısıtlayabiliyor. İşte sarı dolar işareti koyabiliyor. Sarı dolar videomuz da mevcut. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Videolarımız neden sarı dolar işareti yer, ne anlama gelir, neden daha az para kazanabiliriz bu videolardan. Bunları şuraya bir yere koyarım. Bu videonun etiketini oradan izlersiniz. Onun haricinde işte Analytics'i iyi incelememiz gerekiyor. Hangi saatlerde çok fazla izlenme alıyoruz? Hangi saatlerde bizim kitlemiz aktif? Bu çok çok önemli. Atıyorum sizin kitleniz genelde işte sizin yayınladığınız videolara göre mesela çocuk videoları yayınlıyorsunuzdur. Ve çocuk videolarını sabah çok fazla izleniyordur. Akşam çocuklar uyuduğu için ne bileyim işte 9'dan sonra çok fazla izlenmiyordur. Onun için videolarınızı genelde sabah saatlerinde yayınlarsanız mesela iyi olur. Ya da işte finans videoları, eğlence videoları, daha çok yetişkinlere hitap eden videolar mesela akşam iş çıkışı, okul çıkışı saatlerinde fazla izlendiği için atıyorum 7'den sonra 7'den 12'ye kadar yoğun izleyici kitlesi sizin kanalınıza geliyorsa, öneriliyorsa YouTube tarafından o saatlerde işte 7'de 8'de o aralar yayınlarsanız videolarınızı çok çok iyi olur. Bunları Analytics'ten, kitleden, erişimden öğrenebilirsiniz. Onun için Analytics'i incelemeniz çok çok önemli. <clears throat> Analytics'te çok fazla bizim için istatistik bulunuyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara göre videolar hazırlamamız gerekiyor. Videoların saati, işte içeriği bunlara göre düzenlenebilir. YouTube'un kurallarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu aralar YouTube kuralları biraz gevşetiyor. Sürekli bana bildirim geliyor YouTube'dan. Kuralları gevşettik diye içerik üreticilerine ayrıyeten mesajlar gönderiyor YouTube. <clears throat> Para açılması, para kazanması açılmış olanlara vesaire içerik üreticilerine farklı farklı bilgilendirmeler yapabiliyor. Para kazanması açık olan arkadaşlara geliyordur bunlar. <clears throat> Onun haricinde beğeniler çok çok önemli. YouTube algoritmasında işte sizi öne çıkarması için, sizi ana sayfada önermesi için beğeni, yorum, paylaşım, kısacası herhangi bir etkileşim sizin için hayati öneme sahip oluyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bazen video yayınladığımda çok fazla yorum geliyor, çok fazla soru geliyor. Mesela mavi ekran hatası, işte onun haricinde GTA 5, işte hangi bilgisayar GTA 5'i kaldırır, bilgisayarınızın özellikleri. İşte bu videolar mesela çok fazla soruya ihtiyaç duyan videolar olabiliyor. Mesela bilgisayarda tarih ve saat ayarlama videom, yanlış hatırlamıyorsam en çok izlenen videom olmasına rağmen çok fazla soruya sahip değildir. Çünkü videoyu izliyor adam, yapıyor, geçiyor mesela. Soruya ihtiyaç duymuyor. Çok nadiren yapamayanlar olabiliyordur. Onlar soru soruyor. Onun haricinde GTA 5'te mesela yorum atıyor. Bilgisayarın özelliklerini atıyor. Bu işte bilgisayar GTA 5'i kaldırır mı? Kaç FPS alır? Düşük ayarlar, ultra ayarlar vesaire gibi yorum yapabiliyor. Soru sorabiliyor. Sorusuna cevap alıyor, tatmin olmuyor. Tekrar başka bir soru soruyor gibi veya mavi ekran hatası çok çok etkileşim, işte yorum, soru alan videolardan bir tanesi. Böyle videolara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoları Analytics'ten yorumlamanız gerekiyor. Onun haricinde erişim de önemli. İşte videolarınızı kimler izliyor, hangi yaş grupları izliyor, hangi cinsiyet izliyor. İşte sadece erkekler izliyorsa bakarsınız mesela %95 erkek mesela. Daha çok erkeklere yönelik içeriklere yönelebilirsiniz veyahut tam tersi kadınların da kanalınızı tercih etmesini sağlayarak işte kanalınızda bir şeyler anlatırken, bir şeyler yaparken hangi çeşit bir kanalınız varsa kadınlara yönelik de bir şeyler bulundurursunuz kanalınızda ki kadın izleyicilerinizi de kanalınıza çekmeniz gerekir bu şekilde. <clears throat> Onun haricinde video eklerken videonun işte özellikleri çok çok önemli. Videonun ismi. <clears throat> Öncelikle videonun kapağından insanlar etkilenir, sonra isminden etkilenir. Onun için kapağa çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kapağı en basit programlarla bile hazırlayabiliyoruz artık günümüzde. Paint'te bile yapabilirsiniz kapağı en basit şekilde, hiçbir şey bilmiyorsanız. Yavaş yavaş tabii ki daha fazla öğrenmeniz gerekiyor ama illa hemen Photoshop'ta profesyonel kapak tasarımı, işte kanal sayfası tasarımı yapmanıza gerek yok. Yapabiliyorsanız çok çok iyi tabii ki, ancak yapamıyorsanız da Paint'te bile birkaç şeyi birleştirerek video kapak fotoğrafı yaparsanız sizi 1-0 öne geçirir. Ve videonun ismi de çok çok önemli. <clears throat> Videonuzu böyle clickbait olmayacak, yani böyle sahte bir isim olmayacak, izleyiciyi kandırmaya yönelik bir şeyler olmayacak ama ilgi çekici de bir isim koyabilirsiniz. Mesela mavi ekran hatası çözümü çok klasik. Ancak insanları çekemeyebilir. Onun yerine mavi ekran hatasından nasıl kurtulabiliriz? Çözüm için buyurun vesaire gibi yazılar yazabiliriz. Tabii çok klişe olmaması gerekiyor. İşte clickbait olmaması gerekiyor. Tıklama tuzağı şeklinde insanları kandırmaya yönelik olmaması gerekiyor. Hem insanlar bunu anlıyor hem de YouTube bunu anlıyor. Fazla insana sizin videonuzu önermiyor. <clears throat> Bunun haricinde videolarınızı ne kadar uzun tutacaksınız ya da ne kadar kısa tutacaksınız, bu da çok önemli. Çünkü atıyorum 10 dakikalık bir videonun siz %30'unu izletebiliyorsunuz. Bu da ne yapar? 3 dakika, 3,5 dakika yapar. Onun yerine 5 dakika bir video çekip %50'sini izletseniz mesela 2,5 dakika yapar. Normalde daha az bir izlenme süresi ama siz %50 izletebiliyorsunuz o videoyu. Bu da önemli. Ha 30 dakika video çekip %80'ini izletebiliyorsanız çok çok iyi tabii ki ama izlenme sürelerinizde bu şekilde erişimden, kitleden, Analytics'ten dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü <clears throat> YouTube bakıyor bu video kaç dakika? 5 dakika. Bunun işte %10'u izlenmiş. İşte ne kadar denk geliyor? Şu kadar dakikaya denk geliyor. Bunu daha az öneriyor. İşte siz 15 dakika video çekmişsiniz. En aşağı 10 dakikası bunun izlenmiş sürekli çoğunluk ortalama olarak. YouTube hemen ana sayfaya bunu koyabiliyor. Başka videoların yan kısmında önerebiliyor. Bu da çok çok önemli hale getirmiş oluyor. <clears throat> Onun haricinde başka unuttuğum bir şey var mı? Söylediğim gibi beğeni ve yorum almaya dikkat etmek gerekiyor. Beğenilere tabii ki müdahale edemezsiniz. Ancak <clears throat> etkileşim kısmında paylaşım ve yorum önemli. İnsanların birbiriyle sizin videonuzu paylaşması daha fazla tercih edilmesine, dolayısıyla algoritmanın daha fazla sizin videolarınızı ana sayfaya çıkarması, önermesi demektir. Bunun için de ne kadar çok paylaşılmasını sağlarsak o kadar iyi. <clears throat> Onun haricinde yorum zaten önemli. Yoruma açık videolar daha yayınlamaya tercih ederseniz sizin için daha da iyi olur. <clears throat> Onun haricinde videonun ismini söyledik, analytics'i söyledik, işte videonun süresini söyledik, işte kanal çeşidini söyledik. Kanal çeşidini değiştiremiyorsanız veyahut işte daha henüz açmamış olan arkadaşlar vardır. İşte söylediğim gibi çocuk kanalları, işte eğlence kanalları vesaire bir tık geride olabiliyor. Eğlence kanalları çok aşırı geride kalmıyor ama çocuk kanalları bir tık geride kalabiliyor. İzlenmeleri kısıtlanabiliyor. İşte 3 milyon izlense bile sarı dolar işareti aldıysa, bazı şeyleri kısıtlandıysa para kazanması çok çok düşüyor. <clears throat> Veya para kazanması o videolardan engelleniyor. O da bir dezavantaj. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde söylediğim gibi işte videonun ismi, kapak fotoğrafı, içeriği, bunlar çok çok önemli. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor videoyu hazırlarken, henüz yayına verme aşamasındayken. Bir sonraki aşamanızda kanalınız eğer açılmış durumdaysa tabii ki reklam. Çok aşırı reklam koymamaya dikkat edin. Zaten YouTube sizin haricinizde reklam ekliyor.
Oradan videonun başında ve sonunda reklam gösterilsin kısımlarını işaretlemişseniz ya da hiç dokunmamışsanız, çünkü onlar zaten işaretli geliyor. Hiç dokunmamışsanız sizin YouTube'da videonun ortasına eklediğiniz videolar haricinde, reklamlar haricinde başında ve sonunda reklam gösterebiliyor YouTube. Bu da çok fazla reklam olursa, hele ki reklam engelleyiciniz vesaire yoksa <clears throat> çok çok sıkıntı oluyor. Zaten YouTube şu an reklam engelleyicileri kaldırmaya çalışıyor, engellemeye çalışıyor. Bu içerik üreticisi için aslında iyi bir şey. YouTube Premium'dan, reklamlardan kazanılan paranın bir kısmı aslında içerik üreticilerine geliyor. Bu da bizim için iyi. Video çekenler, emek veren insanlar için aslında iyi. Tabii ki video izlerken reklam çıktığında bazen sinir olabiliyorsunuz ama küçük bir ücretle premium alarak da bu sorunu çözebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bunun haricinde <clears throat> ilgi çekici videolar çekmeniz gerekiyor zaten. Bunu söylememe bile gerek yok. İnsanları kanalınıza bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Bir videoyu izlediğinde insanlar diğer videolarınızda bu şekilde merak etmesi gerekiyor. Mesela benim GTA 5 videomu izleyen veya ne bileyim işte mavi ekran hatası veya bir ürün incelemesi, <clears throat> atıyorum Ulanzi işte J12 yaka mikrofonu videomu izleyen bir kişi ya başka işte hangi tür videoları var diye merak edebilir. Bu inceleme videosunu çok beğenmiş olabilir. Bu şekilde diğer videolarınızı da izletmeniz gerekiyor kanala izleyici geldiği zaman. Bu şekilde <clears throat> kendi kanalımdaki deneyimlere göre biraz yorum yapmak istedim. Kanalını yeni açan, açacak olan, açmayı düşünen, henüz para kazanması açılmamış olan veyahut çok yeni olan arkadaşlar için küçük bir tavsiye listesi hazırladım aslında. Bunları size aktarmış oldum. Bu şekilde <clears throat> unuttuğum bir şey varsa yorum kısmında belirtirsiniz. Ben bilgisayar başında çekmek istemedim. Zaten YouTube eğitim serilerinde çok fazla bilgisayar başında verilerle size bir şeyler anlattım. Onun için böyle masa başında sohbet havasında anlatmak istedim. Biraz da motive olmanız için. Onun haricinde videonun bazı kısımlarına işte sağ tarafa, sol tarafa ufak ufak işte Analytics'ten, kitleden, erişimden, gelirden bir şeyler eklemeye çalışırım. Size faydası olacak şeyleri bu şekilde videonun da sonuna geldik. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz, size fikir verdiyse, faydalı olduysa, beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız, kısacası bir tık bana etkileşim verirseniz çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.